Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Futbol Simulator'da yeni bir tane oyuncu kariyeri oluşturacağız. Yani tek bir bölümde değil tabii ki. Başka partlar da gelecek. Çünkü tek bir tanesini bir günde bitiremem. Hemen adımızı yazıp başlayacağız. Evet. Yani forvet oldum. Center forvet. Yaşımız 16 olsun. Ve tabii ki de Türk olacağız. Türkiye'miz nerede? Türkiye'miz burada. Seçtik Türkiye'yi. Şimdi Milan'a gitsek rezerve oluyoruz. Sivasspor'a gidebilirim. Çorum. Yani ben burada en iyi şekilde Sivas'a gidebilirim yani. Sivas'a gideceğim. Sivasspor'a gittik. Manage diyerek buradan atak training yapıp overall'ımızı yükseltelim. Full ataka veriyor çünkü atakta daha çok yükseliyor. Verdik verdik. 59 olduk. Şimdi ilk önce hazırlık maçlarını oynayalım. İlk maç Atromitos. İrlanda 1. ligindeki bir takım. 2-0 öne geçtik. Ve 3-0 yeniyoruz. Golümüz var mı? Bakalım. Golümüz yok, hatta oynamamışız. Şimdi Albirex Niigata diye bir takım karşıyız. Japonya 1. liginde. 2-0 öndeyiz. Ve 2-0 yendik. Şimdi Andorra, İspanya 3. ligindeki Grupa takımı. Çok büyük bir farkla yenildik Andorra'ya. Bildiğime göre en kötü İspanya takımıydı kendisi. Slovan Liberec maçı. Çekya 1. ligindeki orta sıralı bir takımlardan. Ve maç 1-1 bitti. Eupen maçı. Belçika 2. ligindeki bir takım. 1-1 ve 3-1 yendik Eupen'i. Ve Andorra şampiyon oldu. Hiç gol atamadık. Atmışız bir tane. Zaten çok az maç oynadık. Andorra Albirex maçı 7-3 bitmiş. Oha. Andorra coşmuş ama 5-2 <laughs> Eupen'e yenilmiş en sonunda. Evet, şimdi ligi geçebiliriz. Bodrum maçı ilk maç. 1-0 öndeyiz. 1-1 oldu. 1-1 beraber kaldık Bodrum deplasmanında. Şimdi sıra Kayserispor maçı. 1-0 öndeyiz. 2-1 yendik. Kendi sahamızda Kayserispor'u yeniyoruz. Sıra Konyaspor maçında.
Deplasmanda 3-0 yeniliyoruz. Şimdi Sivasspor'da Demirspor maçı. Bir şey geldi. Sivasspor'dan Demirspor maçı. İç sahadayız. Kazanmamız gereken bir maç. Ve 1-0 yendik, evet. Ligde 7.yiz. Antalyaspor maçı. Ama deplasman. Sivasspor yenebilir mi? Yenemedi. 1-1 berabere kaldık. Eyüpspor iç sahadayız ve 3-2 yenildik Eyüp'e. Eyüp kaçıncı ligde? Eyüp sonuncu. Bir tek biz yenmiş. Samsunspor maçı. Pek yenilebileceğimizi düşünmüyorum. 2-2 beraber kaldık. İyi oynadık bence. Göztepe evimizdeyiz. Ve Sivasspor 3-1 yendi. Şimdi Trabzonspor maçı önemli bir maç. 2-0 gerideyiz. Deplasman. 2-0 yenildik. Gaziantep ama iç sahadayız. 1-0 öndeyiz. Maç 1-0 bitiyor. 8. ligde. İlk ona girelim yeter. Hatayspor maçı ama deplasman 2-0 yenildik. Çok kötü oldu bu. İlk ondan düştük. Hatayspor 6. Kasımpaşa iç saha maçı. Kasımpaşa 1-0'a geçti. Çeviriyoruz ama onlar da çeviriyor. Çünkü Can Keleş Mamudu Paul'un golüyle son dakikalarda yendiler. Ve gittikçe düşüyoruz. Galatasaray deplasmanı. Yeneceğimizi pek sanmıyorum. Aynen öyle. 2-0 yenildik onlara da. Ve düşme hattına sadece 2 kademe alt yukarısındayız. İlk üçü düşüyor. Hadi bakalım. Sivasspor Fenerbahçe maçı. İç sahadayız. Yenebilir miyiz? Ve yendik çok şaşırtıcı bir şekilde. Çok büyük bir başarı oldu bu bizim için. Alanya deplasmanı. Berabere kalırız bence. Ve fark atarak yenildik. Şimdi İstanbul Başakşehir ama iç sahadayız. Yani berabere kalabiliriz. Tahminim bu. Ve evet, doğru mu? Hayır, yeniyoruz. Son dakikada benim asistim ve Reyman Ay'ın golüyle 2-1 yendik. Şimdi Beşiktaş maçı. Ama deplasman. Ve 1-0 yenildik. Zaten belli yenileceğimiz. Beşiktaş kaçıncı? Dördüncü Beşiktaş. Çaykur Rizespor maçı iç sahadayız. Yenmemiz gereken bir maç. 1-0 öndeyiz. 1-1 beraber kaldık. Son dakikalardaki Doğan Ayavcı'nın golüyle. Şimdi Sivasspor Bodrum maçı. İç sahadayız.
Rezillik. Kayserispor ama deplasmandayız. 1-1 oldu. 2-1, 3-1 yenildik. Gittikçe düşüyoruz. Sadece düşme kademenin bir üstündeyiz. Konyaspor ama iç sahadayız. Yenmemiz gerek. Yenemedik ve şu anda düşme hattındayız. Adana Demirspor deplasman. Yenebilir miyiz bilmiyorum. Yeneriz inşallah. Berabere kaldık. Gittikçe düşüyoruz. Antalyaspor iç saha. O da 0-0 bitti. Eyüpspor deplasmanı. 2-1 yenildik. Sivasspor Samsun maçı iç sahadayız. 2-1 yenildik. Göztepe Sivasspor maçı. Yine yenildik 1-0. Aa, gelen geçen yeniyor bizi. Trabzonspor iç saha. 1-0 gerideyiz. 1-0 yenildik. Gaziantep deplasmanı. 1-0 yeniliyoruz. 2-0, 2-0 yenildik. Neredeyse sonuncu olacağız. Bir puan farkla sonuncu değiliz. Averajımız da aynı. Hatayspor maçı ama iç sahadayız. Çok net bir şekilde yenmemiz gereken bir maç ve yendik. Uzun bir süre sonra ilk galibiyetimiz geldi. Kasımpaşa ama deplasman. Yenersek iyi olur ama yenemedik. Sivasspor Galatasaray maçı iç sahadayız ama yeneceğimiz gibi pek durmuyor. Ve 2-0 yenildik yine ve sonuncuyuz. Fenerbahçe deplasmanı 2-0 yeniliyoruz. 2-0 yenildik. Alanyaspor ama iç saha. Yenmemiz gerek. 2-0. 2-1 yendik. Ama Antalya'yı bir türlü geçemiyoruz. İstanbul Başakşehir maçı. Deplasmandayız. Yenildik. Sivasspor Beşiktaş maçı iç sahadayız. 1-0 öndeyiz. 2-0 ve Beşiktaş'ı yenmeyi başarıyoruz. Çaykur Rizespor maçı. Deplasmandayız. Berabere kaldık. Kaçıncı olduk? Evet, 18. olduk ve düştük, evet.
Piyat Lig'e düştük. Şimdi Ziraat Kupası'nı oynayacağız. Adanaspor'a karşıyız. Yenmemiz gereken bir maç. Ve 3-0 yendik. Sıradaki maç Galatasaray'la, çok şanssızız. Yenersek büyük başarı. Yenildik 1-0. Şimdi milli takımındaki maçlara bakacağız. Danimarka Türkiye maçı. 1-0 öndeyiz. Ve 1-0 yendik. Çekya maçı. 1-0 gerideyiz. 2-0 gerideyiz. 2-0 yenildik. Fas maçı. 1-0 öndeyiz. 1-1 yaptılar. 2-1 yaptılar. Ve 2-1 yenildik. Sonuncu olduk. Benim bir golüm var. Ve diğer iki kişinin bir asisti var. Avrupa Kupası. Avrupa Kupası'na geleceğiz. Yani kolay mı diyelim, zor mu diyelim bilmiyorum ama Ukrayna ve Rusya kolay, Fransa biraz zor takım. Ukrayna maçı yenmemiz gereken bir maç ama yapmayalım. Berabere kaldık Ukrayna'yla. Şimdi Rusya maçı. Yenmemiz gereken bir maç. Net bir şekilde yenmemiz gerek. 2-1, 3-1, 3-2 yenildik. Çok kötü gidiyoruz. Üçüncü yani çıkmak için üçüncü olmamız gerek galiba. Reklamı da geçtik. Fransa maçı. Yenersek büyük başarı. Ama 2-1 yeniliyoruz. Ve çıkamıyoruz gruptan. İtalya şampiyon. Avrupa Nations League'deyiz. Belçika maçı. Bu oyunda Belçika birazcık güçlü ama yenebildik Belçika'yı. Mükemmel oldu bu. Şimdi Portekiz maçı. Kendi iç sahamızdayız. 2-1 yenildik. Rusya maçı ama deplasmandayız. Ve 2-0 yenildik. Rusya ama bu sefer iç sahadayız. 1-0 öndeyiz. 1-1, 2-1 yendik. Şimdi Belçika iç saha maçı. Yani Belçika zaten belirsiz bir takım. Yani Adana Demirspor'a yenilip Real Madrid yenebilir. Öyle bir şey var. Portekiz Türkiye maçı. Deplasmandayız. 1-0. 2-0 yenildik. Üçüncü olduk ve Nations Ligi kazanan Fransa. Portekiz Fransa'yı elemiş. Fransa Portekiz'i elemiş pardon. O results'a bakalım. Buradan sizin rekorttan gollerimize bakalım. Sadece 13 golümüz var. Fena değil. Fena değil. 13 değil. Evet, 14 golümüz var tam olarak. Finish season. 68 overall olduk. Şimdi biz, Trabzonspor bizi istiyor. Iğdır, Yaşam Birliği, Foggia, Racing de Montevideo, Deportes Tolima, Çaykur Rizespor, Eyüpspor, Puerto Cabello, Goiás, Racing de Ferrol, Independiente del Valle, İstanbul Başakşehir ve Trabzonspor bizi istiyor. Ben Trabzonspor'a gitmeyi seçiyorum. Hem büyük takım. Dört büyüklerden olduğu için. Şimdi Victoria Plzen. Belki de buradaki en zor takımlardan birisine karşı oynuyoruz. 1-0 gerideyiz. Ve 1-0 yendik Victoria Plzen'e. Şimdi
Who will chooses my Robux? Like and subscribe if you
reklam geldi. Chengdu diye bir takıma karşıyız. Çin 1. Ligindeki. 1-1, 2-1, 3-1 ve 3-1 yendik. Şimdi sıra Liverpool'da. Yani gerçi Liverpool Uruguay Ligi'ndeki Liverpool. 1-0 öndeyiz. 2-1. 2-1 yendik. Şimdi İngiltere 3. Ligindeki Huddersfield Town'dayız. Ve yendik. Libertador ikinci en zor şey olabilir. Güçlü bir takım. Ve berabere kaldık Libertador'da. Ve ikinci olduk. Liverpool birinci olmuş averajla. 2 gol atmışız. Ligden devam edelim. Bodrum maçı. Deplasmandayız ve 2-1 Bodrum'u yendik. Kayserispor ama iç sahadayız. 1-0 öndeyiz. 2-1 geriye düştük. 2-2 ve 3-2. 3-3. Çok çekişmeli bir maçtı. Son dakikadaki Ali Karimi'nin golüyle 3-3'e yakaladı Kayserispor. Kasımpaşa maçı. Deplasmandayız. Ve 4-1 yendik. Bu takımımıza iyi geldi. İstanbulspor Trabzonspor maçı. 0-0 berabere kaldık şaşırtıcı bir şekilde. İstanbulspor 5.ymiş. Onun dışında devam edelim. Şimdi Fenerbahçe maçı önemli bir maç.
Yine reklam geldi. Geçtik reklamı. Fenerbahçe Trabzonspor maçı. Fenerbahçe 1-0 önde. 3-0 yenildik Fenerbahçe'ye. Şimdi Trabzonspor Alanyaspor maçı, iç sahadayız. Yenmemiz gereken bir maç. 2-0 3-1 yendik. İstanbul Başakşehir maçı. Başakşehir şu anda 17. küme düşme hattında. Yenebiliriz diye düşünüyorum. Deplasmanda 0-0 berabere kaldık. Sakarya maçı, iç sahadayız. Net bir şekilde yenmemiz lazım. 3-1 yendik. Fatih Karagümrük maçı 2-0 yeniyoruz. Ve 2-0 yendik. Çok hızlı bir şekilde hepsini yenerek geçiyoruz. Bir şey yenildik sadece. Gaziantep maçı kazanmamız gereken bir maç daha. Ve 1-1 berabere kaldık. 5. ligde Konya maçı. Deplasmandayız Konya'da ve 1-0 yenildik Konya'ya. Adana Demirspor maçı, iç sahadayız. 2-0, 2-1, 3-2 yendik. Galatasaray Trabzonspor maçı, ondan önce reklam geldi. Güzel bir oyuna benziyor. Neyse geçelim. Galatasaray Trabzonspor maçı. Deplasmandayız. 1-1, 2-1 ve 2-1 yenildik Galatasaray'a. Eyüp maçı. 2-0 gerideyiz. 2-1 yenildik. Gittikçe düşüyoruz. Aynı bir önceki sezon gibi. Samsun Trabzonspor maçı. Deplasmandayız. 1-0, 2-0 öndeyiz ve 2-0 yendik. Trabzonspor Göztepe maçı. 2-0 yendik. Beşiktaş Trabzonspor maçı. İç sahalar. 1-0 gerideyiz ve 1-0 yenildik. Çaykur Rizespor Trabzon maçı. Yenmemiz gereken bir maç. 1-1. 2-1 yenildik Rize'ye. Bodrum Trabzon maçı. Çok şaşırtıcı bir skorla yenildik. 8. ligde. Kayseri maçı. Deplasmandayız ama. 0-0 bitti maç ve 9.yüz. Bir reklam daha. Trabzonspor Kasımpaşa maçı.
Şaşırtıcı bir şekilde 3-2 yenildik. İstanbulspor Trabzon maçı. Net bir şekilde yenmemiz gereken bir maç. Ve 1-0 yendik. 8. yükseldik. Trabzonspor Beşiktaş Fenerbahçe maçı pardon. İç sahadayız. 1-1 berabere kaldık. Çaykur Rizespor'a geçebilirsek çok iyi olur. Alanya öne geçti 2-2. Berabere kaldık. Yine de iyi döndük. İstanbul Başakşehir maçı ama biz iç sahadayız. 1-1 maç ve 1-1 bitti. Rize 9.'ya ve Samsun'da geçtik. Şu anda 7.yiz. Sakarya maçı. Yememiz gereken maç. Öne geçtiler. 1-1 oldu. 2-1 geri dönerek yeniyoruz. Fatih Karagümrük maçı. Yine yenmemiz gereken bir maç. İç sahadayız. Berabere kaldık Fatih Karagümrük'le. Gaziantep maçı. Ama deplasmandayız. 1-1 bitti. Ve 8.liğe düştük. Gaziantep'e geçmemiz lazım. Bir reklam daha. Devam edelim. Konyaspor Trabzonspor maçı iç sahadayız. Yenmemiz gereken bir maçta 1-0 yendik. Ve 7.yiz. Adana Demirspor ve Beşiktaş'ı aynı zamanda İstanbul Başakşehir'i geçersek çok sevinirim. Adana Demirspor maçı 1-0 öndeyiz. 1-1, 2-1 yenildik maalesef. Galatasaray maçı ama iç sahadayız. 2-1 yeniliyoruz. 2-2, 3-2, 4-2 yendik Galatasaray'ı. Şaşırtıcı bir skor. Eyüpspor deplasmanı. Yani beraber kalabiliriz derken 2-0 öne geçtik ve 2-0 kazandık. Beşiktaş'la aynı puandayız. Yenersek önlerine geçebiliriz. 2-0 yendik. Ve evet dördüncüyüz. İstediğim şeye geldik. Kademeye. Göztepe deplasmanı. Biraz zorlu ama yenmemiz gerek. Ve yendik mi yendik. 2-0 yendik Göztepe'yi. Son maç mı? Son iki maç. Eğer Beşiktaş'ı yenersek netliyoruz. 1-0, 2-0 yendik Beşiktaş'ı.
Dördüncü olarak bitirebilmemiz için Çaykur Rizespor'u da yendiğimizde netliyoruz. Ve Çaykur Rizespor'u da yendik. Ve dördüncü bitirdik, evet. Bu arada bir önceki sezonki takımında olduğum Sivasspor yeniden çıkmış Süper Lig'e. Ve dördüncü bitirdik. Güzel. Yani 9 kere yenildik, 10 kere beraber kaldık, 17 kere de yendik. Dördüncü olmak Trabzonspor için makul. İstanbul Başakşehir ve Adana Demirspor'un yerleri biraz şaşırtıcı. Göztepe düşmüş. Fatih Karagümrük ve Sakaryaspor düşmüş. Onun dışında Samsunspor 9. olmuş. Beşiktaş 6. Konyaspor 7. Şimdi Ziraat Türkiye Kupası'na gelelim. Yine bir reklam daha. Ha. Değişik bu oyun. Ama geçelim artık. Bu arada hangi oyunları oynamamı istediğimde yorumlara yazabilirsiniz. Ama korku oyunlarına pek aram yoktur. Yani Granny derseniz Granny'yi oynarım tabi. Ama onun dışında çok korkunç oyunları oynayamam. Pendikspor'a yenildik ve direkt veda ettik. Çok değişik bir veda oldu bu Ziraat Kupası'nda. Şimdi Türkiye-İran maçı. Milli takım maçlarına geçtik. Yenersek çok iyi olur. 2-1 yendik İran'ı. Kanada maçı. Ve 1-0 yenildik Kanada'ya. Bu arada abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Bu kanaldaki ilk videom. İnşallah beğenirsiniz. İsveç Türkiye maçı. 1-0 İsveç'e yeniliyoruz. Ve bir asist yaptık ve galiba turnuvanın en iyi oyuncusu seçildik galiba. Biraz şaşırtıcı. Şimdi World Cup seçimleri. İsrail'e karşı oynayacağız. Deplasman. Tekrar oynuyoruz maçı. Maç 0-0 bitti. İspanya-Türkiye maçı. Biraz zorlu maç ama iç sahadayız ve berabere kaldık bir kere daha. Polonya maçı. İç sahadayız. Yenmemiz gerek. 1-0 öndeyiz. Ve 1-0 kazanıyoruz. Ermenistan maçı.
1-0 öndeyiz. 2-0 öndeyiz ve 2-0 yendik. Kosova maçı. Yenmemiz gerek net bir şekilde. 1-0 öndeyiz. 1-1 berabere kaldık Kosovo'yla. Türkiye-İsrail maçı bir kere daha. İç sahadayız. 2-2 berabere kaldık bir kere daha. İspanya maçı. Ama bu sefer deplasmandayız. Çok daha zor olacak. Bu maç 0-0 bitti. Yani iyi gidiyoruz şu anda. Polonya'yı yensek çok iyi olacak. Türkiye-Polonya maçı. Yenildik. Artık zora girdi işimiz. Devam edelim.
Talking, you don't even have to try. You're cute enough to fuck with me.
Bu reklamı da geçelim. Türkiye Ermenistan maçı iç saha. Yenmemiz gerek net bir şekilde. Berabere kaldık. Çok kötü gidiyoruz. Kosova maçı. İç sahadayız. Yine berabere kaldık. Ve dördüncü olarak bitirdik. U17 World Cup maçı. İran maçı ilk maç. Ve 3-0 gerideyiz şu anda. 4-0 yenildik. Portekiz maçı 1-0 öndeyiz. 2-1 geriye düştük. 2-1'de yenildik. Kanada maçı 2-0, 2-1 ve 2-1 yendik. Ve çok az bir farkla da olsa geçebildik. Brezilya maçı çok zorlu bir maç. 2-0 gerideyiz bile. 3-0 yenildik ve bu turnuvaya da veda ettik. Finish the season. Ok. Devam edelim. Buradan Paris Saint-Germain'e gidebilirim. Levante. Ben buradan Levante'ye gitmek istiyorum. Ya Paris'e mi gitsem? Sizce nereye gideyim? Yorumlara yazın. Yani bence Paris'e gidiyorum ben. Ve videoyu burada bitirelim. Start new season diyelim. Manajleyelim. Manajlemeyi unuttuk. 80 oldu. 85'te bitirdik. Bu kadardı. Bir sonraki part gelsin mi gelmesin mi? Eğer 50 beğeniyi geçerse bir sonraki part gelecek. Veya boş verin. Bir sonraki partı yarın çekeceğim. O zamana kadar görüşürüz. Bay bay.